Merhabalar arkadaşlar. Baldi'ye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Baldi'nin birinci bölümünü oynuyoruz. Hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Lan kafana ne olmuş Baldi? Loadinglerini load.
Oh, hi.
Lan ne oldu?
Welcome to my schoolhouse.
Bu ne? Lan nereye git? Lan beni neden takip ediyor? Arkadaşlar bir şuraya girelim. Lan hiçbir şey olmuyor. Bir şu odaya da girelim arkadaşlar.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Lan her yeri kilitlemiş.
Two notebooks before you can use these doors.
Ne diyorsun hocam? Sus. Arkadaşlar bir şöyle gidelim. Yorumlarda da kalp bırakmayı unutmayın.
You need to collect two notebooks before you can use these doors. Notebooks before you can use these doors.
Öğretmenim lütfen. Şuna girelim ilk önce. Lan burada bir sürü şey var. Hiçbirisini alamıyoruz arkadaşlar. Bu ne? Lan. Köpek gibi bağırıyorlar. Şuradan bir geçelim. Buraya ne yazmış bakın. Nik nik nik. Bu ne?
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Lan. Bana soru soruyor.
You're doing fantastic. Problem two. Two.
Şöyle yapalım.
My, I can't believe it. You're incredible. Problem three. Six minus.
Şöyle yapalım.
Uh-huh. You got it.
Lan ne konuşuyorsun sen ya? Lan en azından modu açtım.
You did great. Come here and get your prize.
Hocam daha bir şey var mı?
A shiny quarter.
Uuu bana para mı veriyor? Aa üç tane para almamız gerek. Lan sana ne olmuş hocam? Lan senin içinden geçebiliyorum hem de. Burada ne yazıyor? Sıkılır. Lan neden biz buralara gidemiyoruz?
You need to collect two notebooks before you can use these doors. You need to collect two notebooks before you can use two notebooks before you can use these doors.
Arkadaşlar şöyle yapalım. Üçü şöyle. Lan buraya bir girelim.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Orada da bir kitap var da şuradaki kitap gitti mi? Gitmiş. Kapı açık kalsın. Lan kendi kendine kapandı. Lan neden hiçbir şey alınmıyor? Arkadaşlar bir şöyle gidelim. Şunu almasam bir şunu alsam. Gazeteyi.
Problem one.
Lan yine mi?
Four minus nine equals.
Lan hocam sana ne oluyor ya?
Good one. Problem, I can't believe it.
Oha!
You're incredible.
Bu ne? Lan biz ne yapacağız orada ya?
Problem three. Plus.
Time.
Lan hocam çok zor bir soru sordum, onu hiçbirisi bilemez. Üniversiteli. Lan. Lan. Lan kapana kısıldım, her yer kilitli zaten. Lan buraya nasıl açtın? Aa, şurada bir şey olabilir. Lan bu ne? Şunlar alınabiliyor mu? Bir çikolata aldım. Sadece bu muydu? Şunları da bir alalım. Lan. Alınmıyor. Burada neden soru yok? Lan. Lan. Bana ne yaptın? Yanlış bildik. Şöyle başlayalım yine.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Bu sefer kazanacağım. Oyunu da anladım.
That's me. Oh, hi.
Merhaba. Ben hemen bir şunları alayım.
Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Lan hocam ya.
Answer the three questions correctly.
Lan sus.
Uh-huh. You got it. Problem good one.
Lan ne diyorsun sen de?
Problem three. Good one.
Ne bakıyorsun?
You did great. Come here and get your prize.
Lan hocam ne unit diyorsun?
A shiny quarter.
Haydi görüşürüz, ben buraya gidiyorum. Burayı açalım arkadaşlar. Bir şöyle girelim. Şunu da alalım.
Problem one. Six plus nine equals...
Lan sus. Lan yanlış yaptım.
I can't believe it. You're incredible. Problem two.
Lan sus.
One good one.
Lan yine mi bu?
Problem three.
Şöyle bakalım.
Plus times.
Lan çok zor bir soru soruyorsun hocam. Lan geliyor. Arkadaşlar geliyor. Abi yanlış bildim diye gelinir mi ya? Lan. Lan. Dışarı kapı kaybolmuş. Bir oda buldum. Lan gelme. Şöyle bir hızımı kullanayım. Lan ne diyorsun? Lan. Bu ne?
Lan! Yine yakalandık. Lan bu oyunun amacı ne ya? Nasıl yapacağız? Şöyle başlayalım.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Arkadaşlar bunda loading yerine load yazıyor.
That's me. Oh, hi.
Merhaba merhaba. Çok merhaba değil.
Welcome to my schoolhouse.
Şöyle bir girelim.
Now it's time for everybody's... Uh-huh, you got it.
Lan ne bakıyorsun?
Problem two. Great job. That's right. Problem three.
Lan.
Three minus.
Oh yanlış bildim. Kasten yanlış bildim lan. Bu sefer başaracağım. Bu ne sesi? Lan.
You need to collect two notebooks you need before you can use two these notebooks doors. Before you can use these doors.
Lan gelme. Lan. Lan oradan kim geçti? Şöyle bir dolsun. Tamam gidebiliriz.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Bu her yeri kilitlemiş. Lan ben nereye gideceğim?
You need to collect two notebooks before you can use you need these doors.
Lan.
Two notebooks before you can use these doors.
Lan. Lan. Yani doğru mu bileceğim? Şöyle kafadan attık. Lan geliyor. Kapıları açabiliyor muyuz? Oh yine açıldı. Demek biz onu yapmadık. Lan gelme. Lan ne şu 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 diyorsun. Şöyle bir gidelim. Bu ne? Şunu alabiliyoruz mu? Geliyor. Lan. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Diğer bölümü çekeceğim ve görüşürüz.
Welcome to Baldi's Basics in